Bu vintage Kenzo leopar desenli ceketi ikimiz de kendi stilimize göre kombinliyoruz.
Kendi stilimize göre güzel.
Kendi stilimize göre.
Tamam.
Başlıyoruz o zaman.
Gidiyoruz.
Hadi. Evet.
Evet Eda, sen ne yaptın bakalım?
Ben biraz seksi bir şeye gittim. Bilmiyorum, galiba leoparın tuzağına düştüm. Böyle bir Isabel Marant see-through elbise seçtim. İçine de böyle çok seksi değil, daha böyle babaanne donları olur ya, böyle iyice büyük, siyah, böyle dantelli de değil, böyle güzel bir kumaş. Büyük birazcık. Altına da devam ediyorum seksiliğime, böyle bir çizme giyerim dedim. Ve böyle bir vintage Fendi çanta takarım. Madem leoparım, all the way leoparım gibi bir durum oldu.
Çok cesur gördüm seni.
Evet, biraz <laughs> gerçekte olduğundan daha cesur kararlar verdim.
Evet. Ben ne yaparım? Leoparı ben her şekilde sporlaştırmayı tercih ederim. Kendine inan yazılı bir şey çünkü hani leopara da inanmak lazım. Böyle bir şeyi içine giyerim, hoodiesini dışarıya bırakırım.
Tamam.
Altına leoparda her zaman bir kalite sorunu olduğu için en kaliteli markanın jeanini giyerim.
Mantıklı.
Monili bir Brunello jean'i giyerim.
Şöyle gösterelim. Tamam.
Hatta bu jean'in paçalarını bu tot kahverengi botlarında içine sokarım. Oldukça spor yaparım. Elime de çanta almam, telefonumu cebime alır giderim.
Cebine gidersin. Çok iyi. Ben galiba annemin kombinini daha çok beğendim. <laughs>